Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Legends of Runeterra oyununu tanıtacağım. Oyunla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Oyunun kartlarıyla ilgili ne işe yaradığını sizlere anlatacağım. Kanalıma abone olursanız çok ama çok berhudar olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Evet, geçelim kartlara. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi LoL'de yedi tane bölge var. Bu bölgelerin kendine has şampiyonları var arkadaşlar. Bu şampiyonların yanı sıra kartlar var, büyüler var. Biraz şans faktörü var oyunlarda ama e, kartları nasıl kullandığınız da çok önemli. Şimdi size öncelikle birinci bölge Bilgewater'dan bahsedeceğim. Önce buradan şampiyonlara bakalım arkadaşlar. Şampiyonlarımız Fizz, Miss Fortune, Twisted Fate, Gangplank ve Nautilus. Arkadaşlar Fizz şu an bende yok ama sıyrıl, sıyrılganlık özelliği var. Sıyrılganlık ne demek? Ee, karşı takım sizin kartınıza hiçbir şekilde karşı bir hamle geliştiremiyor arkadaşlar. Yani karşı bir şampiyon öne süremez. Tabi büyülerle hamle yapma şansına sahip. Aynı zamanda altı tane büyü yaptığınızda Fizz level alır arkadaşlar. Level aldığında ise Nexus vuruşunu gerçekleştirdiğinizde, yani karşı takımın Nexus'una bir vuruş yaptığınızda bir düşmana kırılganlık. Yani kırılganlık ne demek arkadaşlar? Karşı taraftaki karta bunu uyguladığınızda onu istediğiniz kartın karşısına çekebilirsiniz. Bu özellikleri kazanıyor Fizz arkadaşlar. Gelelim Miss Fortune'a. Miss Fortune dost birimler saldırdığında savaştaki düşmanlara ve rakibin Nexus'una bir hasar verir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, Nexus'umuzun canı toplamda yirmi ve Nexus'a yaptığımız her vuruş aslında bizim için bir avantaj. Ve Miss Fortune bu konuda çok ama çok iyi arkadaşlar. Zaten oyunun en iyi kartlarından birisi. Eğer dört kere saldırı olursa Miss Fortune level alır arkadaşlar. Level aldığında ise aban özelliği kazanır. Aban da arkadaşlar mesela Miss Fortune'ın şu an level aldığında gücü dört. Saldırı gücü dört. Canı dört arkadaşlar. Turuncu bar saldırı gücünü, kırmızı barsa arkadaşlar canını gösterir. Şimdi Miss Fortune level aldı diyelim. Karşısına bir rakip çıktı. Aban'ı anlatıyorum size. Karşısına bir rakip çıktı. Gücü dört. Karşı taraftaki kartın canı ise iki. Miss Fortune dört gücüyle saldırdığında onu öldürecek. Arta kalan iki gücü de Nexus'a vurur arkadaşlar. Aban bunu gösterir.
Bakalım Twisted Fate'e. Twisted Fate arkadaşlar, oynadığınız zaman bir kader kartı oynarsınız. Yani burada Twisted Fate'in arkadaşlar kendine has anlık kartları var arkadaşlar. Bunlardan birisi gelir elinize. Ve bunlar geldiği zaman sıfır manayla bunları oynarsınız. Twisted Fate level aldığında leveli nasıl alıyormuş? sekiz tane kart çekerseniz arkadaşlar Twisted Fate level alıyormuş. Level aldığında ise her tur ilk üç kart oynayışını gördüğümde bir kader kartı çekerim arkadaşlar diyor. üç kart oynadığınızda, üç kart sürdüğünüzde kader kartı elinize gelir ve bu kader kartları da güçlü kartlardır arkadaşlar. Nexus'a vuran var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları oyundan bakabilirsiniz, içerikten. Gangplank. Evet, Gangplank de çok güçlü bir kart arkadaşlar. Öncelikle Gangplank'i çağırdığınızda barut fıçısı çağırır arkadaşlar. Barut fıçısı birikebilir. Üst üste dokuz on tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Barut fıçıları yaptığınız büyüleri, yetenekleri katlayarak hasar vermenizi sağlar. Gangplank nasıl level alır? Rakibin Nexus'una beş farklı turda hasar verirseniz Gangplank level alır. Gangplank'te ayrıca aban özelliği de var arkadaşlar. Ee, aynı zamanda level aldığında saldırı gerçekleştirirseniz Gangplank'le tüm düşmanlara karşıdaki kartların her birine ve rakibin Nexus'una bir hasar verir arkadaşlar. Bunun yanında Gangplank'in çakar almazı. Bu da arkadaşlar e, herhangi bir şeye bir hasar verirsiniz. E, bir karta bir hasar verdiğinizde bu kart ölürse, yok olursa rakibin Nexus'una da bir hasar verir. Gelelim Nautilus arkadaşlar. Nautilus da arkadaşlar derin. Yani kartınızda on beş tane, elinizde on beş tane kart kaldığında Nautilus level alır arkadaşlar. Level aldığında ise dost canavarların, yani bu deniz canavarlarının bedeli dört düşer. Nautilus'ta da e, gördüğünüz gibi dayanıklılık var. Dayanıklılık arkadaşlar rakibi, rakibin geliştirmiş olduğu atağı bir azaltır arkadaşlar. Yapmış olduğu atağı bir düşürür. Korkunç da güç değeri üç ve üzeri olan düşmanlar sadece karşınıza gelir. Evet arkadaşlar, Bilgewater'daki şampiyonlar böyle. Bir sonraki videomuzda e, yan kartlar ve büyülerden bahsedeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.